Ha, hani hatırlıyorsunuz mu? Bir gün narkozlu video izle. Bu daha bir gelişmiş hala amına koyayım. Evet.
İbrahimovic.
Bak.
Abi bir gün seni narkoz yayına mı çıkarsak ben?
Manyak, narkozlu yayına çıkılır mı ya?
Abi çok fena olmaz.
Ben, ben, ben alkollü çıkmak istemiyorum, adamlar bana narkozlu diyor. Bak bundan sonrası bunu izlemiştik, evet. Bak.
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu.
Seni tuttum Pikachu.
Pikachu yapma ben.
Bu narkozdan önce senin Vine'ları izlemiş abi.
Evet.
Kimle?
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu. Anam. Aa! Vur bana. Nereye gideceğiz?
Zaten gidiyor. Evet. Şöyle bandaj atılacak da buna.
Hayır.
Bunun halı sahada bacağı bacağı mı kırılmış amına koyayım? Niye böyle?
Burada. Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin
oh. Aşk vurur insana. Aa onu yapacağız. Ah, nerede kalıyoruz? Ya beni vurur. Biz neredeyiz kardeşim? Woo! Oo, baba, a, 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 ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Abi çok iyi ya. Ben bunun kafasını gerçekten çok merak ediyorum amına koyayım.
Çekmeyin, yasak.
<laughs> Bunu izlemiştik.
Ne verdiniz lan bana? Gözlerim görmüyor, tutma. Tutma, gözlerim görmüyor şu an lan.
Neredesin oğlum sen?
Aa baba.
Neredesin?
Baba sesim var, sen yoksun. Tamam, neredesin tamam, ya? Oo, bir kafası var var ya baba. Ne verdiler lan?
Bir de babasını anlatıyor. Bir kafası var var ya baba diyor.
Bana.
Oradan al sen. Sen neredesin oğlum? Merak ettin ya.
Baba muhteşem kafası var bir şeyler.
Acıyor acıyor. Senin adın ne? Abdülhamit.
Soyadın ne?
Acıyor.
Soyadın ne?
Acıyor.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Ağır Osmanlıcı çıktı.
Roma'yı kim yaktı Murat?
Evet.
Murat. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz.
Bunu da izlemiştik.
Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz. Dünyada üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
İlahe illallah. Muhammed Resulullah. Dedemin gerisi kolay. Ay.
Mehmet, Mehmet abi ne oluyor ya?
Kabe tavaf eder. Kabe tavaf ederiz. Allah beni onlara gönder bir daha bir tavaf edeyim de geleyim be. Ay yavrum.
Cehennemden kombi almışlar narkozlu Kerem'e.
Garantilemiş oldu.
Efendim canım.
Eray.
Eray mı?
Eray sevgilim Yıldız.
Yıldız gelecek.
Memleket kuzey kurban. Alın beni, al beni götür beni. Uçur beni, aş beni. Aşkın oldum ben de, uçurmuşsun penceremde. Tutmayın beni, efkarlı
Oğlum vallahi çok merak ediyorum chat kafasını ananı sikeyim. Nasıl bir şey? Neye benziyor acaba amına koyayım kafası?
Canlar ben ben hepinizi öperim la. Hepinizi öperim la.
Gözünü açar mısın?
Gözümü gözümü açsın.
Aha açtın gözünü. Aç.
Göremiyorum. Kör olmuşum.
Kız ne körü?
Kör de mi olmuşum? Allah'ım niye açamıyorum ben?
Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum, gülüyorum.
Kanser niye?
Hayır Ümmühan, gülüyorum sana.
Sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun, gözümü de açamıyorum. Ben gözümü açsınlar.
Aç bakayım gözünü.
Açamıyorum gözümü.
Dur bakayım ben açayım. Aha görüyor musun?
Görüyorum.
Abi çok ilginç ya. Baksana bırak.
Abo. Hayırlı işler.
Ananı sikeyim.
Lan çekilsene önümden lan, çekin, geliyorum oraya.
Baba vallahi çok merak ettim ya. Gülüşün hiç eksik olmasın Akam. Senin sayende iki gram yüzümüz gülüyor. İyi yayınlar. Sağ ol Batuhan'cım.
Hüseyin.
Ananı sikeyim.
Ne
Şimdi yaraların açılacak, gülme.
Oğuz Ataberk abicim, başta sen olmak üzere ekipteki herkesin bayramı her işten sevgilerimle kutlarım. Hepinizi yayını yanaklarından öperim. Bol makaralı yayınlar. Eyvallah kardeşim.
Adam,
Niye amına koyayım? Alap mi?
Dili sürçtü oğlum, ne kadar Yarak
Ne dedim?
falan şey.
Ne yarrağı lan ama yanaklarından öperim de.
Adam, adam.
Ama sen istiyorsan yanaktan da öpebilirsin. Berk bizim için sorun teşkil etmiyor bekle ya. Hayır alışkınsın yani amına koyayım, zorlanmazsın da.
Öyle dedin, ne bileyim abi.
Berk mod yazınca çıkmıyor da Blowjobcu Berk yazınca çıkıyorsun hele ya amına koyayım.
Oy.
İrem tekrar selamünaleyküm. Şu korona bitince yolun düşerse Edirne uzun köprüye beklerim seni, iyi yayınlar. Sağ ol İrem. Gelemeyiz de. İnşallah yolumuz <laughs> düşerse. Ee, Akın narkoz aldığında eşinizi refakatçi getirmeyin. Harbiden düşünsenize yengenizi de beraber chat. Ananı sikeyim. Bana diyor ki anlat. Vine zamanı takılmalarını falan. Ananı sikeyim.
Bitti bitti.
Snapchat, Minapchat bir girersen var ya abo. Talha Eser Bayındır ikinci ayın kutlu olsun kardeşim. Talha sen abine kutluyorsun he. Black Eagle, Bursa Erkek Lisesi'nden Recep Turao, Emre T, Muhammed F. Amını sikeyim, torbacı mı bu çocuklar? Niye şey böyle verdin? <laughs> Bizim Ahmetcan galiba. Sağ ol kardeşim, sen de seviliyorsun. Emre F, Muhammed T diyor amına koyayım.
Dur dur.
Adam, adam.
Ayağa da kalacak şimdi de geçsin.
Barış otuz beş alt lira buçuk. E, altı kere ameliyat oldum, hiç böyle olmadım, ilginç. Demek ki kafaya sen daha sağlam şeyler çekmişsin bugüne kadar Barış. Barış bunlar seni kesmemiş amına koyayım.
Bassana be.
Bana bir getir de beni bir yerine getirsin bana. Kafam dönüyor yemin ediyorum. Yok edeceğim ben bu. Lan oğlum gelin lan.
Adam.
Allah belanızı.
adam.
Ee, dokuz yıldır sendeyim aga, gülüşüm bol olsun. Oğlum ben dokuz yıldır sosyal medyada yokum ya. <laughs> Amına koyayım. Sağ ol. Teşekkür ederim. yüz on iki yüz üç yüz dokuz S. <laughs> Teşekkür ederim. sekiz yıldır.
Vere. İt ol itler hayvan ulan.
Çok ayıp, öyle deme.
Lan oğlum başım dönüyor lan.
Ayılacaksın tamam annem, ne olur.
Bir çağır bir gelsin, bir tane yumruk atsın bana.
Atsın da ayılayım ya. O zaman dövüşek.
Bana bu beni gazı getir.
Kendini iyi hissediyor musun?
Beni bir bırak hele.
Zaten tutmuyor ki.
Ben bir kalksam ona bir kodum mu sererim de yere işte.
İnşallah kalkar inşallah.
İnşallah anneciğim inşallah.
Kafam trilyon lan.
İçki kafayı buluyorlar hep
Demek ki. Tövbe yarabbim.
Bana içki mi içiyorsun? Susun lan.
Yok annem Allah korusun öyle bir şey.
Midem bulanıyor zaten.
Tamam midem bulanabilir dedi doktor annem, normal dedi, kusacaksın tamam.
Bu ne zaman geçecek?
Birazdan geçer dedi.
Geçer.
Hı hı.
Yarım saat mi?
on beş dakikası
Bu Ankaralı mı lan? He?
Vallahi yıkarım bak.
Abi.
Yıkan annem.
Danışma manışma dinlemem. Ağız burun kır.
Kenan komutana döndü çocuk amına koyayım. Bu bayağı uzun bu ya. Videonun geri kalanında bu herhalde milleti sikiyor ya.
Bir ve bir.
Yabancılar Türk sokak